Buyurun abi. on bir lira yaptı hanımefendi. on bir lira yaptı. Buyurun. Yerli muz, yerli muz, her şey güzel. Portakal, elmalar Çanakkale'den, elmalar Çanakkale'den. Sen, sen, sen şey yap anacığım, al sen, sıkıntı yok.
Bu işi altmış seneden beri yapıyorum. Yalnız o kısıtlamada pandemi dalgasından dolayı işlerimiz çok berbat yani. Ama idare etmeye çalışıyoruz şu anda.
Geçmişe göre değişen ne var abi mesela?
Yani efendim?
Müşteri gelebiliyor mu? Alım gücü yüksek.
Ya bu alım gücü çok yüksek olduğu için müşteri de zaten millette para kalmadı yani. Para denen bir şey yok yani. Milletin hepsi. Yani gelip şimdi bir kilo domatesi alacak adam geliyor yarım kilo domates alıyor benden. Anlatabiliyor muyum? Yarım kilo. Bir tane kavun alacak, bir tane kavunun yarısını bile kesip vereceğiz yani o şekilde. Mesela müstahsilden hale gelene kadar üç tane bize gelince kadar dört tane el değiştiriyor. Tüccara gidiyor, hale gidiyor, halden bize geliyor. Dördüncü el değiştiriyor. Bu domates yerinde iki lira ise oluyor beş lira halde. Altı lira oluyor yani. Yani bundan da biz sıkıntılıyız yani. Halbuki halka, halka biz bu domatesi ne bileyim iki lira, iki buçuk lira satmamız lazım. Gene beş lira, altı lira satıyoruz yani.
Ee, pazar hayatı tamamen ölü. Ne alım gücü var, ne satın, satan için kar var. Halk yarım kilo iki yüz elli gram alma gücüyle ancak alışveriş yapabiliyor. Satıcı da aldığı zaman elinde kalıyor. Ertesi günü çürüyor. Ne esnaf şey bu durumda mağdur sonuna kadar, halk da en mağduru da halk. Yani ne alım gücü var ne satım gücü. Esnaf öldü. Bak saat iki olmuş, bütün esnafın malı duruyor. Pazar bomboş, kimse bir şey alamıyor. Neden? Fiyatlar çok yüksek. Buna devlet el atmadıktan sonra halk da böyle çile çekmeye mağdur, esnaf da ezilmeye mağdur. Kimler yani gelipse de seçim zamanımızda bizlerin yanında olmasını istemiyoruz. Ya tamamen dursunlar bu işin üzerinde ya da çekip gitsinler yani. Madem ki böyleyse ya tamamen kapatılsın, bu bir an önce bitsin ya da böyle karma karışık hayatla bu ne biter ne de insanlar özgürlüğüne kavuşur. Bak dünkü ölü sayısı üç yüz on sekizmiş. İnsan üzülüyor. Nerede burada bizim güvencemiz? Bakınız bak diye esnaf diye bak çoğusunun yarısını ağzı açık geziyor. Nereye kadar kardeşim?
Vallahi hiçbir şey alınmıyor yani abi. İş de yok zaten. Mal olduğu gibi. Mal olduğu gibi duruyor. Ee, başka da bir şey diyeceğim, diyeceğim yok.
Peki müşterinin tepkisi ne? Fiyatları gelip görüyor, bakıyor.
Müşteri almıyor zaten abi. Pahalı geliyor, alıyor. Önceden üç dört kilo alıyorlardı, şimdi bir kilo, yarım kilo. Öyle.
Her şeyi istediğin gibi alamıyorsun. Marketlerde falan her şeyin fiyatı çok yükseldi oğlum. O yüzden yani yok. Herkesin alım gücü düşük. Emeklinin de düşük, şeyin de düşük. Pandemi bir taraftan, fiyatların e, yükselmesi bir taraftan. Hepsi. Hepsi düşük. Bak fazla da bir şey aldığımız yok işte. Geliyoruz bir, bir iki bir şey alıp gidiyoruz. Başka da bir şey almıyoruz. İşte böyle. Herkesin düşük. Bakıyoruz hangi nerede ucuz bulursan. He. <laughs> Nerede ucuz bulursan onu alıyorsun.
Yerinde yerinde limon yirmi beş kuruş sabah.
Normalde çıktıkça düşer. Çıktıkça artıyor. İki buçukla başladı, şimdi üç buçuğa kadar yükseldi.
Abi hiç devlet neye yardımcı olacak? Üç aydan üç aya zaten biz şey veriyoruz. Ne o? Yer parası, tezgah parası veriyoruz üç aydan üç aya. De, bir pazar bize yardımcı olan yok ki. Pazarcı.
Orada indirime gitmedi mi? Bu yer, yere de indirime gitmedi mi?
He? Anlamadım.
Pazar yerinde hiç indirim yapmadı mı? Üç ayda bir verdiniz.
Yok abi, daha yükseliyor, indirim yapmıyor. Yükseliyor yani. Öyle e, indirim yapılacak diye bir şey yok. Ondan sonra zaten bundan sonra işler de olmaz. Düştü. Bak kahveler kapandı, restoranlar kapandı. Bizim elimizde balık kaldığı vakit biz restoranlara verebiliyorduk balık. Tamam mı? Bu kısa sürede. Yani ne kadar açıldı restoranlar? Bir, bir buçuk ay açıldı. Götürüyorduk restoranlara veriyorduk. Ama şimdi hepsi kapandı. Gitti.